Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şu göz var ya, şu göz işareti. Ondan nasıl düşman vurulur? İşte onu göstereceğim yapmasını. Öncelikle arkadaşlar bunu siz istediğiniz gibi şu yüksek orta yataklarından ayarlayabilirsiniz. Ben 140'a çektim. Sezon uzmanı kullandığım için daha çok. <clears throat> Buradan AVM ya da M24 alalım. Arbaletle de oluyor tabii. Dur, önce bir arbaletle göstereyim. Şöyle adam arkanızda diyelim. Mermi nereye gitti? <laughs> Göremedim. Bura bir yere gitti ama. Ha, şuraya gitti bakın. Bura. Te bakın burada. Arbaletle oluyor muydu? Bir bakalım. Evet, oluyormuş. Gördünüz mü bilmiyorum gidişini. Şöyle bakın. Böyle yukarı bakarak da yapabilirsiniz de o azıcık zor. Bakın yaptım. Ama nereye gidiyor lan bu arbalet şeyleri? Hazır arkadaşlar bu videoda da şeyi göstermişken şunu da göstereyim. Bilenler vardır aranızda da. Bakın mermi burada. Tamam, şimdi şunu vuralım. Şu botu. Ben vurmayı fazla beceremediğim için ben daha alışmam lazım. Yaptım bakın. Bu sizin elinize alışmanız, elinize göre ayarlamanız lazım. Yani böyle ta istediğiniz yere vurabilirsiniz. Mesela şuraya vurayım diyelim. Dur şimdi. Bakın nereye vurdum. Nereye vurdum ben bak. Ha, şurada bir yer. Durun abi bir dakika. Evet. Oğlum bu nereye vuruluyor lan bu? Oha, nereye vurmuşum? Gördünüz mü bilmiyorum ama bu da olmadı. Şöyle mi yapmamız lazım?
Ha, vurmuşum. Evet, bakın şurada. Şöyle sıkalım bir kere daha. Hoşuma gitti. Arbaletle şöyle zınk, çok güzel. Ben niye mavi kullandım? Aydar'ıyım bu arada. Mavi daha rahat geldiği için gözüm arkadaşlar mavi kullanıyorum. Siz hangi renk kullanıyorsunuz? Yorumlara yazın. Dürbünsüz dediğim aslında şöyle dürbünlü ama yalnız bir tutturmayı denesem. Dur bunu ayağa kalkıp da yapayım. Şöyle olmadı. AVM'den çok kolay olacak. Şey tuttu mu lan? Tamam, azıcık daha yukarı. Şöyle yukarı attım. Böyle de çok uzağa gitti ya. Şunu vurmaya çalışayım. Tamam, azıcık daha uzağa gidelim. Tamam. Yalnız arkadaşlar bir videomuz da buraya kadar olsun. Görüşürüz. Hepinize teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Kısa oldu ama size yardım etmek istiyorum. <coughs> O yüzden hasta hasta video çıkarıyorum vallahi, yapacak bir şeyim yok. Maalesef arkadaşım Salih'in de eli bir şey olmuş eline. Unuttum ne olduğunu işte. İşte öyle config videoları istiyorsanız yazabilirsiniz. Sadece config indirmek için videoyu bırakırım arkadaşlar. Hani videonun adını veririm ben yorumlarda. Dınk. Tam ortadan vurdum. İşte her neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.